Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yeni çatıdayız. Kar yağdı, burası temizlendi, biraz ıslak. Süpürdük şimdi süpürgeyle. Poyraz burada. Şöyle arkadaşlar, şu yeni, aldı, yeni aldığım iki karabaş yere yumurtladı. Bakalım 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 bakalım. Aman aman. Arkadaşlar kuşlarımız yatıyor yumurtaya. Burada Sparta'nın yumurtaları var. Aa. Oha. Bunlar da yumurtlamış. İşte arkadaşlar şu yeni aldığım takım yere yumurtlamış. Onları da hemen beyaz mardinlerin altına sürdüm. Bir hafiften ışık vereyim kümese. Size bir kalkın bakayım. Siz yumurtlamış mısınız? Yok lan, köpükmüş ama. Bu yumurta sıcak mı? Değil. Bu yumurta sıcak mı? Sıcak. Denilebilir. Bunlar sıcak mı? Değilse öldürürüm. Sıcak. Yani. Araplarımız da beyazların çıkmış mı? Hemen kontrol. Çatlatmışlar mı? Bir dakika. Tamam arkadaşlar, şimdi uçuracağız. Çok soğuk olduğu için full bereyle mereye geldik. Poyraz çekecek bizi. on x falan yapmak istiyorsan bak şuradan yapabilirsin, tamam. Bak böyle, tamam mı? Tamam.
Kaça kadar çıkıyor?
Tamam, altıya mı ne kadar çıkıyor, beni çekme. Bereliyim. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi kuşlarımızı atalım, başlayacağız. Dur dur. Arkadaşlar hepsini uçuruyoruz.
Havada atmaca var abi, dikkat et. Abi.
Tamam sen yanlış. Allah'ım.
Yüksel hadi. Arka tarafa gitti lan. Ben bir yere falan mı? Açıyorum Poyraz. Açıyorum açıyorum.
Kim alıyor?
Vallahi havayı işte Poyraz. Lan falan atmadık lan. Yapalım böyle. Arkadaşlar kuşlarımız şov yapıyor. Arkadaşlar çek geri çek tabii. Arkadaşlar kuşlarımızı çıkardık. Bu kadar kaldı. O geldi mi? Yeni kara kafalarımızı aldık. Yeni iki tane tavus var. O kara kafa da inmiş, tamam. Arabamız da indi.
Arkadaşlar ver kamerayı. Tut şunu. Arkadaşlar şu bakın şuradaki nerede o mavi ya? Ha bak şuraymış. Şuradaki mavi çakıldı ve artık uçamıyor. Şu mavimiz kızgın eş arıyor. Yani öyle. Sazımız inmiş. Bakın bakın karabaş çok hızlı. Çok hızlandı. Eşi, eşini de aldı. Eşini de aldı. Çok hızlandı. Bakın. Harika oldu. Çok soğuk hava. Şurada game alayım ya yemesin. Yumurta yatan kuşlarımız hemen yattı zaten. Ha. Arkadaşlar bu erkek karbaşla eşleşti. Güzel çift oldular. Bakın direkt yere. Kuşlarımızı uçurduk işte, bu kadardı. Yeni eklentiler. Yeni kuşlar. Bakalım. Yeni aldığımız kuşlar makine yalnız. Harika kuşlar. Kümese bayağı yumurta var ama hava çok soğuk yani zannetmiyorum. Bakın şu ikisi. Çıkartayım hatta. Gel bakayım çık. Gel bakayım hatta. Gel gel sen çık. Sen çık sen çık sen çık. Bak. A. Şimdi kalkar mısın? Sıcak yumurta ona baktım. Arabamız yatıyor iki yumurta. İki orada var, iki orada var. Dört, sekiz, ay altı, yedi, sekiz, on. Burada da bak. Karamızı. Bakın arkadaşlar. Ay, ay. Ha. <laughs> Bakın burada da var on iki. Artık öyle. Yani öyle arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kuşlarımız dolaşsın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle kapatayım videoyu. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle.